Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ben size şu an omzumu çıkartacağım. Şu şekilde çeviriyorum.
Taşkın Kılıç dizi kurallarına aykırı ya. Böyle bir şey olamaz ya. Konuğumuz sevgili Ceyhun Yılmaz.
Göstermiyorsun, senin olmasın sana.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir Deli Bir Dolu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü karantina sohbetleri konuğumuz sevgili Yaşar Şengül. Abi hoş geldin. Nasılsın, iyi misin?
Çok teşekkür ederim sevgili dostlar, sevgili kardeşlerim. İyiyim elhamdülillah. İyi diyelim, iyi olalım. Bu havada ne kadar iyi oluruz. Her şey yanımızda. Her şey hazırız, hazırız her şeye.
<laughs>
<laughs> Hazırız. Bunu da çıkardık, bunu da çıkardık. <laughs> Elimiz yüzümüz gözüksün diye. <laughs>
Abi karantina günleri nasıl geçiyor? Neler yapıyorsun?
Evi keşfettim. Evde neler varmış, neler varmış. Hani böyle şey deniyor ya, evde vakit geçmiyor ya, yandık bittik. Yok abi, evde deli gibi vakit geçiyor ya. İnanamıyorum, akşam nasıl oluyor? Film bitiyor akşam, bakıyorum böyle 9'u çeyrek geçe sızıp kalmışım yani. <laughs> Hanımı keşfettim. Hanım diye biri varmış evde ya. Biz hakikaten ev yatmadan yatmaya gidiyormuşuz. Evde neler oluyormuş. Aman yarabbim ya. Hanım sağ olsun bir sürü iş öğretti. Yapamadığımız, yapamıyoruz zannettiğimiz bir sürü iş varmış ama aslında o kadar güzel şeyler yapıyormuşuz ki. Bunu keşfettik.
Evin kıymeti anlaşıldı aslında.
Aynen öyle.
Anlaşıldı, anlaşıldı sevgili dostum. Vallahi anlaşıldı ya. Ben onu biraz şöyle değerlendiriyorum. Gözünüzü açın ya. Evde çok şey varmış. Bakmayı bilmek lazım. Pozitif olmak lazım ki o zaman o kadar çok şey var ki.
Kahkahanızla <laughs> tanıdık sizi. Yaşar Şengül kimdir?
Yaşar Şengül, 49 yaşındayım. Kayseriliyim aslen. 2014'ten beri profesyonel anlamda oyunculuk yapıyorum. 2007'de tanındım ben. Tolga Çevik ve Salih Kalyoncu abimiz komedi dükkanıydı o zaman. Orada tanındım. 2014'te de Güldür Güldür arkadaş grubuyla katılmıştık. Orada bir karşılıklı bir doğaçlama gelişen bir durum var. Ve oradan sonra işte kendim artık bir şeyler yapmam lazım diyerek eğitim almaya başladım. Oyunculuk eğitimi aldım. 2,5 yıl süren bir eğitim oldu. Orada biraz tiyatroda oynayarak öğrendik. Öyle bir kendimizi geliştirdik diyelim.
Evet. Bir sünnet anınız varmış abi. Herkes onu merak ediyor. Sormuşlardı bize de.
<laughs> Ya evet.
Onu rica edebilir miyiz ya? Çok ufak.
Kardeşler böyle yakın kardeşler aynı güne sünnet ettirilir ki bir arada çıksın diye.
Evet.
Ben tabii abimle aramda 7 yaş var. Ben 3 yaşındayım. O büyüyor bir yandan. Sünnetlikleri giydik. O ağalar, paşalar, fesler, kılıçlar, onlar bunlar. 10 numara her şey güzel. Sünnetçi diye bir adam çıktı karşıma. Aletler, çantalar, edevatlar. Birileri tutup götürüyorlar sizi filan, böyle bir durumlar var. <laughs> Ben tabii volta kaçtım. <laughs>
<laughs>
Gerçekleri kabullenmek lazım dedim. <laughs>
Kabataş Erkek Lisesi'nden mezun oldunuz. Bir tane anınız unutamadığınız yani lise.
Tabii şey açılışında hani müdürler konuşma yaparlar. Kabataş Erkek Lisesi'nde o sene son dönemiymiş erkek lisesi olarak. Müdür bey lise 3'lere konuşma yapıyor. Biz Kabataş Erkek Lisesi üniversiteye girme oranı %98'miş. Öyle ağır konuşuyor ki. Nasıl diyor okulu diyor böyle rezil edersiniz. Herkes %100 girecek üniversiteye. Biz tabii lise 1'iz daha bismillah. Geldik okula. Meğerse 2 sene sonra aynı pozisyon bizim için de geçerli. Bunun farkına 2 sene sonra vardık ama ey yavrum ey neler çektik neler. Sağ olsunlar, var olsun.
Ama çok güzel. Hepsi hani yaşadığınız bir hatıra anı olarak kalmış size demek ki.
Çok güzeldi. Çok lise yılları çok neşeli bizim için.
Liseden sonra matbaa sektörüne geçişiniz nasıl oldu? Yani şu an sevdiğiniz işi yapıyor musunuz? Memnun musunuz?
80 ihtilallerinde işte bir takım döviz bulundurmak cebinizde yasak. Yani düşünebiliyor musunuz? Sigara yasak ya. Sigara yasak yani. Bir tane bir sigara markamız var. Ben geçen gün markette adam yanımda kasiyerden sigara istiyormuş meğerse. Light box dedi. İnanamadım ben buna yani. Dolayısıyla esnaflığı öğrenmem benim için ne zor oldu ne ağır oldu. Biz tabii işte ilkokullardan, ortaokullardan esnaflığa o kadar sıcak olduğumuz için bir sürü çeşit işler yaptık. Matbaacılıkla tanışmam eşim vasıtasıyla. Eşimle tanıştığımızda buraya girer misin, burada çalışır mısın derken, evet şimdi arkamda gördüğünüz Mavi Kare işe başladım.
15 ay askere gittiniz, 19 ay olarak yaptınız.
Ha, askerlik hatırası tabii tabii. <laughs> Askerlik hatırası enteresandı. Askerlik 15 aya düştü. Aa, gittik. Çok güzel bir askerlik geçti. Ama son 20 gün kala askerlik 4 uzadı. 4 ay. Sevgili Akın, 4 ay diyorum.
Eyvah.
4 ay. Gelmeye yakın. 20 gün kala ve ben 19 ay askerlik yaptım sevgili arkadaşlar.
<laughs> Eyvah.
Matbaa sektöründe yönetici pozisyonunda çalışıyorsunuz. Hem tiyatroya hem sinemaya.
Evet.
Bu kadar işe nasıl zaman ayırıyorsunuz?
Benim telefonum açık olduğu sürece oyunlarda ya da sinemada herhangi bir çekime gittiğimde bir zorluk olmuyor. Öncesinde ve sonrasında buradaki şeyi kurduğunuzda, o akışı yarattığınızda bir problemle karşılaşmıyorsunuz. Evet, çakışan bazı şeyler oluyor tabii ki de. Ama onu bir şekilde organize ediyorsunuz.
Güldür Güldür Show'daki durumda siz tam neye güldünüz?
Doğa Hanım'ın, Doğa Rutkay'ın bir güldükten sonra diye bir ses çıkarıyor. Onu duydum. 1, 2, 3, 4. Kopuyorum, aman yarabbim, Allah'ım yarabbim. Bir şekilde böyle bir... Ben ona takılı kaldım. Gül Allah, gül Allah. Artık patladım. <laughs> Doğa Hanım oradan gülünce yapıyor. Ben onu duyunca buradan gülüyorum. <laughs>
Tiyatroya yöneldiğiniz için nasıl bir eleştiri geldi?
Ya tiyatrocu mu olacağım? İşi gücü bırakacağım, tiyatrocu olacağım. İşi gücü bırakacağım, oyuncu olacağım. Ya değil be abicim, dur. Bir sakin ol. Çok şükür başarılı olduğumu düşünüyorum. Bol bol tiyatro seyredin. Ne seyrederseniz, nerede seyrederseniz seyredin. Ne olursunuz bol bol tiyatro seyredin. Çok önemli. Ve ayrıca da tiyatro, yani gözünüzü seveyim, canlı bir şey. Bir de aynı oyunu, ya biz oyunu seyredik, bir daha seyredik. Ya gidin be kardeşim, gidin, seyredin.
Ve tamamen canlı bir ortam. Sinema gibi sonradan çekilme lüksü yok. Şarkı, klip çekmiyorsun. Tamamen canlı şahit oluyorsun her olaya.
Evet, evet, işte olay burada zaten. Tiyatroda olay burada zaten.
Bir Deli Bir Dolu YouTube kanalı seyircilerine vermek istediğiniz bir mesaj, söylemek istediğiniz şeyler var mıdır son olarak?
Aa, tabii, tabii. Bir deli bir deli bir dolunun bir dolu tarafında olmak istiyorum ben. Bir dolu. Bir dolu tarafında olmak.
<laughs>
<laughs> Bir deli, bir deli, bir deli, bir deli de ne işim var ya? Bir dolu tarafındayım ben. Bir dolu, bir dolu.
<laughs> Bu keyifli sohbetiniz için, zaman ayırdığınız için, konuk olduğunuz için, keyifli ve samimi sohbetiniz için çok teşekkür ediyoruz. Sevgili arkadaşlar, Bir Deli Bir Dolu'nun bu haftaki karantina sohbetleri konuğu Yaşar Şengül'dü. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.